Merhaba dostlar, bugün yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba. Yine sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi bugün itibariyle yöremizde kar var. Dün karla karışık yağmur, ondan önceki gece de karla karışık yağmur yağıyordu. Bugün kar yağdı. Yarın da yine kar yağışı bekleniyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi yolları açmak için iş makineleri de çalışıyor. Bu mevsimde böyle normal. Arkadaşlar, bahçede durum böyle. En son hatırlayacaksınız, sarımsaklarımıza hümik asit uygulaması yapmıştık. Sarımsaklarımızdaki gelişme böyle. Bakın şöyle. Karşıda soğanlarımız var. Hümik asit uygulaması yaptığımızda soğanlarımız çok hafif uç vermişti. Hümik asitten sonraki gelişim de böyle. Şöyle bakın. Şimdi arkadaşlar dışarıda durum böyle. Serada nasıl? Açık alanla kapalı alan arasındaki farkı görelim. Serada böyle. Zeytinimiz, limonumuz. Diğer çelikleme yaptığımız ağaçlarımız. Bakın şurada ayva çeliğimiz vardı. Gelişme gayet güzel. Görmüş olduğunuz saksılarımızda soğanlı lale cinsleri var. Bunları da hazırladık. Üzerlerinde ne oldukları belli. Şunlar güllerimiz. Burada çuha çiçeklerimiz var. Zeytinimiz, limonumuz yine havaların biraz daha ısınmasını bekliyoruz. Onları da tekrar dışarı alacağız. Ama önümüzdeki birkaç gün yine kritik. Çünkü meteorolojiden almış olduğumuz bilgilere göre gece eksi yedi sekiz derece civarında bir düşüş tahmin ediliyor. İnşallah oralara düşmez. Arkadaşlar, iklimin verimlilik açısından oldukça büyük etkisi var. Ülkemizde biliyorsunuz bir yıl içinde üç hasat alınan yer de var. Tarım yapmaya elverişli sadece iki üç aydan itibar, ibaret olan yerler de var. Coğrafya, iklim coğrafyaya göre değişir. Ama verimlilik üzerinde büyük etkisi var. Bunu da bilmek lazım. Şimdi arkadaşlar biz Topraklarımızı hazırlıyorduk. Bakın. Şurada bu yılki kullanacağımız topraklarımızı hazırlıyoruz. Bunlar çiçekler için hazırladığımız toprak. Bunların içinde ne olduğunu anlatacağım. Şunlar da yine evde büyümekte olan fidelerimiz için hazırlamış olduğumuz daha ince yapılı bir toprak. Fidelerin daha kolay köksal, köklenmesini sağlamak için daha ince de yapıda hazırlandı. Şimdi bunu sağlayabilmek için bakın ben şöyle bir hanım kardeşlerimizin mutfakta kullandıkları süzek diyelim, sebze yıkadıkları şöyle bir şey kullandım. Daha önce hatırlayacaksınız. Şurada kullandığımız torfumuz vardı. Torfu eledim. İnce kısmını fideler için çıkan kalın kısımlarını şöyle görüyorsunuz bakın. Topaklı olan kısımları da yine çiçekler için kullanıyorum. Peki bunu hazırlarken neler kullandım? Onu da anlatayım kısaca. Her zaman olduğu gibi yine sıfır beş katı solucan gübresi, ince perlit. Bu yıl yeni bir şey ilave ettim. Vermikülit. Bakın şurada. Şurada açılmış hali. Vermikülit arkadaşlar perlit gibi değil. Toprağın su tutmasını sağlar. Ayrıca potasyum, kalsiyum, magnezyum içerir. Bitkiler için de besleyici özelliği var. Bu karışımda perlit, torf, katı solucan gübresi ve vermikülit var. Şimdi arkadaşlar bunları hazırladık. Peki bunların verimlilik ve pH değerleri kaç? Bir de bunu ölçelim. Bakın şöyle şuraya bir noktaya öncelikle pH'ını ölçelim. Bizim için önemli. Gördüğünüz gibi pH değeri yaklaşık yedi. Verimliliğini ölçelim. Verimlilikte bakın şurada. Şurada bakın ideal diyor. İdeal değerde. Gayet güzel. Şimdi çiçekler için hazırlamış olduğumuz toprağın da önce pH'ını ölçelim. Bakın. O da yine yedinin biraz üstünde. Verimliliğine bakalım.
Bunun verimliliği de yine ideal ölçüde. İkisi de hemen hemen aynı. Yani aynı olması normal çünkü ikisinde de aynı malzeme kullanıldı. Bizim için ideal toprak. Bunlar bizim için verimli toprak. Şimdi arkadaşlar bugünkü çalışmamız bu kadar. Çünkü yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi şartlar müsait değil. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki çalışmamızda planladığımız, eğer hava şartları uygun olursa bezelyelerimizi dikeceğiz. Ayrıca fidelerimizi şaşırtacağız. Bu da viyolleri alacağız. Bu çalışmaları da yine sizlerle paylaşacağım. Bugünlük bu kadar. Huzurlu, mutlu, sağlıklı kalın. Herkese kolay gelsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.